Merhabalar, ben Gökhan Öztürk. Yaklaşık otuz yıldır meyvecilik sektörünün içerisindeyim. Bugün size serada meyve üretimiyle ilgili Growpot hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi serada meyvecilikle ilgili yaptığımız çalışmaların başında biliyorsunuz ki bunda çok faktör etkili. Bunlardan en önemlisi koyduğunuz ortam ve pot. Bu potlarla ilgili biz yaklaşık dört sene önce nasıl bir pot sistemiyle yetiştirilebiliriz anlamında yaptığımız çalışmalarda normal gördüğünüz gibi klasik yuvarlak saksılarda deliksiz, altından drenaj sağlayan yuvarlak saksılarda yetiştiriciliğimizi yapmaya çalıştık. Tabii bunlar da belki ilk yıl çok ciddi problem yaşamıyorsunuz ama ilerleyen yıllarda kök saksının cidarlarına değmeye başladığında ve dönmeye başladığında bitki gelişiminde ve meyve kalitesinde ciddi sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor. Bunun önüne geçmek için dünyada nasıl önlemler alınmış ve biz nasıl yapabiliriz noktasında düşündüğümüzde de gördük ki işte geliştirilen şu tarz Growpot delikli saksılarda yetiştiriciliğin daha uygun olabileceği, özellikle meyve ağaçlarını serada yetiştirmek için daha uygun olabileceği kanaatine vardık ve bunları denemeye aldık. Tabii aldığımız denemeler sonucunda şuradan size tarif etmek istiyorum özellikle. Bakın bunlar frenk üzümü. Aynı zamanda dikilmiş. Yaklaşık sekiz buçuk litrelik sol taraftaki yuvarlak saksılar deliksiz, sadece alttan drenajlı ve Growpot saksılara dikilmiş olana bakıyorsunuz. Yaklaşık bir buçuk ay içerisinde gelişimde çok ciddi farklılıklar ortaya çıktı. Yani yaklaşık dört katı daha büyük bitki elde ettik ki yan dallı vaziyette. Buradan tabii kirazı da kıyaslamak istiyorum. Kirazı da aynı dönemde Growpot'lara aldık. Ama Growpot'larda belki tam kıyas kabul etmeyebilir. Bunlar biraz daha küçük saksı, kare saksı. Bunlar biraz daha büyük Growpot'lar. Ee, burada zaten bitki gelişimini siz kendiniz gözlerinizle görebiliyorsunuz. Aynı zamanda dikilmiş, aynı e, kondisyondaki iki bitkinin gelişimini görebiliyorsunuz. Şimdi tabii Growpot bunu nasıl sağlıyor? Growpot bir bitki besin elementi vermiyor ağaca veya onu farklı bir şekilde beslemiyor. Nasıl sağlıyor? Burası çok önemli. Yuvarlak deliksiz saksılarda kökler büyümeye başladığında kök saksı içerisinde dolanmaya başlar. Ki bu bitkinin artık bittiği noktadır. Bundan sonraki dolanmada bitkiler artık kendinden kaybetmeye başlar. Ama Growpot'ta böyle bir şey yok. Zaten e, burada görüyorsunuz delikleri. Yani onlarca da delik var. Bu, bu deliklerin hepsinden kökler bir şekilde büyüdükleri zaman çıkmaya zorluyorlar. Çıkmaya başladıkları anda ise hava ile karşılaştığında dolayısıyla hava ile temas ettiği noktada kuruma meydana geliyor. Kuruduğu zaman o kuruduğu yerin arka tarafından tekrar bir saçak köklenme başlıyor. Tarım camiası iyi bilir. Özellikle meyve ağaçlarında bu iyi bilinir. Etkili kök sisteminin saksı içerisinde haftalık olarak uzayan kılcal köklerden besin alışverişi ve su alışverişi sağlandığını herkes iyi bilir. O sebeple burada ne kadar fazla kök sistemi olursa o kadar fazla daha iyi beslendiğinden dolayı bitki gelişimi daha güzel olabiliyor.